Yabancı ellere gider diye mi dünyamı kapkara eder diye mi gözyaşım sel olsun gitsin diye mi bunlar için mi sevdim seni? Beklerim döner misin bir gün diye sabrettim hasretine o teline umudum. Rüyalarda hep düşlerde ölüm her dakika benimle. Yar sana içeyim son sigaramı bir kere, okşayım o saçlarını parçala. Sen de tüm hatıraları bitmez güncü erken feryadı. Yan yana mutlu resim tabloları maddeler eritti her yanımızı folyoda. Var aşkımın hatırası, kül ettin sen de aşkımızı. Azrail gelir her gece kapıma yokluyor beni zor zamanlarımda anlaştık. Alacak beni yanına melekler alıyor ardıma. Hurdacı bile almaz bu bedeni ruhum senden sonra nasıl eskidi aklıma. Korkmazımın sözü geldi kardeşler kalacak ebedi. Özkanım sabahlar kızıl kanatta birisi çeker koşu arkasında bunlar hep sadece bir kız uğruna acıdan zevk almışız usta. Mutluyduk sevdiğim senle halbuki o çiçek bestelerimin sahibi oldun sen, bu çocukların katili bu hayat intihar sebebi.